Baba, oğul, kutsal ruh. Aslında bu şu cümledir. bir artı bir artı bir eşittir bir, üç eşittir bir demektir. Bir çember çiz abi soluma. İçine köşelerine değen bir üçgen çiz. Bu üçgenin daireden büyük olmayacağını herkes omurilikten bilir. Ben zaten Batı'yı şey görüyorum ya. Tunç çağında demir icat etmiş barbarlar sürüsü. Sen bir ayetten bir manaya gittin. Mana akılla çelişiyor. Diyor ki bu mana doğru değildir. Başka manaya gitmek zorundasın. Bu bizim kelamımıza tamamen oturmuş bir şeydir. Yazdığı şeyin tamamının sonucu anasının dini. Annesiyle çatışmıyor yani. Annesi Kant'ı görse sen kötü bir Hristiyan oldun demez. Ateşin pamuğu yakması yüzde yüz kesin bir bilgidir. Değildir. Bunu bilim felsefesinde kimse kabul etmez. Mucizeler özellikle akılla çelişir mi? Veya bir şey akılla çelişse doğru olur muydu?
Y C D Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Bildiğin Gibi Değil başlıyor.
Selamun aleyküm kardeşler. Şimdi ikinci videoya geldik. Bir önceki videoda akıl-İslam ilişkisine dair biraz konuştuk. Bu konuyu biraz daha açacağız çünkü burada aslında biraz itirazlara da cevap vermek gerekiyor. Mesela burada çok fazla insanın aklına şey geliyor işte mucizeler akılla çelişiyor. Hatta işte verdiğimiz örnek siz işte denizin yarıldığına inanan insanlar olarak bize akıldan mı bahsediyorsunuz gibi söylemler oluyor. Burada akıl dediğimizde neyi kastettiğimizi açmak gerekiyor. Mucizeler özellikle akılla çelişir mi? Veya bir şey akılla çelişseydi doğru olur muydu? Bak bu önemli bir soru. Bir şey akılla çelişseydi doğru olur muydu? Olmazdı. İslam akılla çelişseydi İslam'ın doğru bir din olmadığını bilirdik. Bu önemli bir kriterdir. Mesela biz Hristiyanlığın yanlış olduğunu nereden biliyoruz? Akılla çelişiyor çünkü. Teslis akılla çelişen bir öğreti. Veya başka dinlerin doğru olmadığını nereden biliyoruz? İki şey bekliyoruz. Ya ispatla iddianı. Mesela sen atıyorum Mormonluk dininin kurucususun. Bana iddianı ispatla diyorsun. İspatlayamıyor. Ya da bariz bir şekilde onun iddiasına baktığımızda akılla çeliştiğini görüyoruz. Mesela teslis iddiasına baktığımızda akli çelişki buluyoruz. Ki bunu açabiliriz birazdan. Ama akıl deyince ne dediğimizi gene anlamak gerekiyor. Yani mucize akılla çelişir mi? Bunu açıklamak gerekiyor. Şimdi İslam'ın doğru olmadığı kısmını biraz açalım. Gazali ve Razi pasajlarıyla. Bu iddianın aslında şu an ben söylediğimde Müslümanlara şey gelmesi, garip gelmesi çok büyük bir şey. Problem. Yani sanki bizim geleneğimizde biz akılla tartışıyoruz ama işte yeni modernist insanlar çıkıyor ve akılla tartışmayı doğru bulmuyor gibi düşünüyorlar. Çünkü akıl kelimesine alıştıkları o kötü anlam yükleniyor. İşte akıl dediğin hevadır. Senin hevana da dine uygun olmayabilir. Evet, zaten din zaten hevana uygun olsa dine gerek yok yani. <laughs> Totalde ahlaki olarak ne gerek var abi? Herkesin hevası var zaten. Ama biz akıl kelimesine bu anlamı yüklemeyeceğiz. Bu yeni bir şey de değil. Yani benim şu söylediğim şey, bir şey akılla çatıştığında doğru olmaz ve biz onun doğru olmadığını akılla çatışmasından biliriz sözü. Yeni bir söz değil. Mesela bu İmam Gazali'nin İlcamul Avam Anilmil Kelam kitabından, yani avamın kelamdan alıkonulması isimli kitaptan <laughs> ders yaptım ben. <laughs> Bu mesele avama anlatılmalı mı? Hatta bu şey oluyor biliyor musun? Niye anlatıyorsunuz o zaman? Yani ben ben de bu kanaatteyim. İmam Gazali'nin bu kitabını ders yaptım. Gerçekten de avamın bu konularla şey yapılmaması lazım. Çok uğraştırılmaması lazım. Yani mesela bin üç yüzde olsaydım bunları avama anlatmayın kardeş derdim. Ama bugün oradaki sıkıntı şu. Bu tartışmayı açarsan adamın zihninde böyle bir tartışma yok zaten.
Sen tartışmayı açarak adamın zihnini bulandırıyorsun. Böyle bir dünya yok, adam iyi bir Müslüman olmaya çalışıyor işte. Namazını kılıyor, ibadetini yapıyor, ahlakını düzeltmeye çalışıyor vesaire. Bu meseleyi avama açmak o dönemde problemli. Gazali de bunu açıkça söylüyor. Avamın zihnini bulandırma diyor. Senin delillerin diyor avamı ikna etmez zaten. Adam diyor ayet duyar. Ayetin içerisinde işte güzel bir lafız geçer. Bir tefekkür vardır. Onunla diyor dindarlığı zaten artar diyor. Senin kelamın adamın dindarlığını arttırmaz diyor. Gazali'nin temel söylediği şey bu kitapta. Bu hatta mesela bunu ben Erzincan'ın Üzümlü'de çalıştım. on bin nüfuslu bir ilçe. Oranın da böyle daha köylük yerlerinde de eşim, dostum, ahbabım var. Ben hayatımda hiç mesela tarladan domates alıp acaba Allah var mı diyen adam görmedim. Bak bunun delaletini tartışırız ama domatesi eline aldığı zaman Allah var mı diye şüphe eden bir adama denk gelmedim yani. Çünkü adam tarlayı ekiyor, tohumu atıyor, onun sonucunu görüyor. Sen bugün apartmanda yaşayan işte kibrit kutusu gibi apartmanlarda yaşayan insanlar var. Bu bizim sorunumuz. Çünkü doğayla bağımız yok, ayağımız yere değmiyor. Ee, bir, mesela şeyde bile azdır bence. Bir çocuğun büyüdüğünü düzgün gören birisinde bile çok azalıyor bu şey. Çünkü görüyorsun yani. O standart bir yazılım var çocukta, gömülü yazılım ve sen dili öğretmeye çalışsan öğretemezsin. Çocuk kendi başına iki yaşında konuşmaya başlıyor. Zaman geliyor kendi başına konuşmaya çalışıyor. Tohum gibi yani. Dolayısıyla bu Gazali'nin söylediği dönemde böyleydi. Ama bugün artık şu söylediğimiz şeyler biraz ilerleyen videolarda mesela itiraz olarak gelen şeylerin çoğu ana akımda konuşulan meseleler. Bunlardan da Müslümanların gafil olması iyi değil. Mesela biz bir tahkik serisi çektik. Tahkik serisinde şey yapıyoruz. Şia'nın kullandığı rivayetleri, delil olarak kullandıkları rivayetleri. Şia şöyle yapıyor yani. İran'dan sabit metinler geliyor. Bizim kitaplarımızı inceleyen komisyonlar var. Kendilerince manipüle ederek bu metinleri standart şey olarak dağıtıyorlar. Aynı şeyin haşhaşilerin daileri gibi veriyorlar her yere metinleri. Adam bu metni kullanıyor. Ben dedim ki bu, bununla ilgili video çekeceğiz bir hoca şeyle. Ya dedi hocam dedi bunu kim biliyordur ki dedi. Yani sen bunun videosunu çekeceksin. Google yaptım. O rivayeti kullanan videolar kaç izlenmiş? bir buçuk iki milyon izlenmiş. iki milyon tane adam o videoyla karşılaşmış. Artık bu avamın duymaması gereken bir mevzu olmanın ötesine geçmiş, duymuş zaten. Dolayısıyla yapacağımız şey onun temelini atıp, basit temelini atıp konuyu netleştirmek. O yüzden burada mesela Gazali'nin pasajda diyor ki aklın getirdiği kanıtlamayı yani burhanı asla yalanlama. Akıl yalanlanmaz. Hatta başka mesela şeyde Mustasfa'da ömrünün sonundaki eseri ki mutasavvıftır da o dönemde. Bizde mesela tasavvufun da böyle bir şey öğrettiği zannediyor. Bu da yanlış. Mustasfa Gazali'nin tasavvuftan sonraki kitaplarındandır. Vefat etmeden önceki sonra. Akıl diyor azledilemez bir kadıdır. Onu azledemezsin yani. Hiçbir şekilde onun hükmünden çıkamazsın. Akıl yalanlanmaz. Çünkü akıl yalanlanırsa dinin yalanlanması da muhtemel hale gelir. Akıl yanlışsa din de doğru olmaz. Çünkü biz bu dine akılla giriyorsun. Başka bir yol yok ya. Karaciğerine giremezsin yani. Aklınla, aklınla konuşuyorsun diyor mesela adam bir şeyde. Bize şeyde sosyal medya. Sen aklınla konuşuyorsun. Sen karaciğerinde mi konuşuyorsun yani? Seninki, senin hüküm nereden geliyor yani? Böbreğinden mi geliyor? Devamla diyor ki biz dini akıl sayesinde bilmekteyiz. Eğer şahidi temize çıkaran yalancıysa, buradaki şahit din.
Yani din ne? Efendimizin getirdiği şey, Allah namına o işte Allah bundan razı oluru söyleyen şey. Onu temize çıkaran ne? Akıl. Şahidi temize çıkaran yalancıysa şahidin doğruluğu nasıl bilinebilir? Sen şahidi bilemezsin o zaman, doğru mu yalan mı? Şahidi temize çıkaranı ıskartaya alıyorsun. Yani bir dava var, bir adam bir adamla çalışıyor. Bu adam güvenilir bir adam mı? İfadesi doğru mu konusunda konuşan kişiyi yalancı çıkarıyorsun sen. Bu adamın güvenilirliği kalmadı o zaman. Din tafsilatta şahittir. Yani tafsilat dediğimiz bizim işte tam anlayamadığımız dediğimiz şeyler var. İşte namaz niye böyle, oruç niye böyle, niye burada işte buna kibir dedik, buna riya, riya dedik. Bunları anlamıyoruz. Din tafsilatta şahittir Allah'ın söylediğine. Akıl ise onun şahitlikte doğruluğunu ortaya koyma makamındadır. Bu mesela Gazali'nin bir pasajı. Mesela yine Fahrül Razi ki çok önemli bir kelamcımızdır. Akaid konusunda kurucu bir imamdır yani ve yazdığı eser de önemlidir. Bizde metinleri okurken metnin ne için yazıldığını bilmek çok şeyi geliştiriyor. Mesela Razi'nin kelam kitabı var diyelim. E, Mealimi Usulü Din bu mesela. Bu şu, talebeye en basit düzeyde İslam akaidi ve kelam öğrettiği metin bu. Çok ileri metinleri de var Razi'nin. O metinlerden getirsen şey olabilir. Razi onu tartışıyor olabilir. Mesela bizim alimlerimiz şey yapar. Bu metinde tartışmaz. Der ki bu metin bütün ümmeti Muhammed'e hitap eden bir akaid anlatıyor. Başka metninde kendi görüşüyle tartışabilir. Ama bu Müslümanlara lazım diye düşünüyor. Bu çok yaygındır bizim ulemamızda. Yani bizim, hatta ben şey diyorum ya, ulemanın halkın halinden anlayana, toplumun halinden anlayana sünni diyoruz biz. <laughs> Gerçekten bu şey çok belirgin. Mesela Gazali bir metinde delili verir. O metni halk için yazmıştır. Başka metninde o delili tenkit eder. O artık da ilim talebesi için, halkın ulaşmayacağı metin. Bu Razi'nin bu yazdığı metinde yine halk için, e, giriş seviye talebeye yazdığı bir metin. Diyor ki, naklin zahirini kesin akli hükümlere tercih etmek muhaldir. Olacak iş değildir. Yani naklin zahiri dediğine sen bir ayetten bir manaya gittin. Bu mana akılla çelişiyor. Diyor ki bu mana doğru değildir. Başka manaya gitmek zorundasın. Bu bizim kelamımızda tamamen oturmuş bir şeydir. Mesela insanlar şey zannediyorlar. Kur'an'a göre böyle, senin aklına göre şöyle. Birincisi benim aklım değil o. Objektif aklı kastediyorsan objektif akla göre bir şey gidecek. İkincisi Kur'an'a göre. Mesela bu tabir kadar itici, rahatsız edici bir tabir yok. Kur'an'a göre ne abi, sen şey misin? Kur'an sanki buradan kulağının içinden girdi, ağzının içinden dökülüyor. Kafanın içinde hiçbir şey yok yani senin. Sen bir yerde doğmadın, bir yerde büyümedin, background'un yok, sevdiğin, sevmediğin insanlar yok, hoşlandığın, hoşlanmadığın ortamlar yok. Kur'an sende saf bir filtreden geçiyor. Kur'an'a göre diye bir şey yok. Ben bunu anladım Kur'an'dan. Bu anladığın şey doğru mu yanlış mı? Eğer akılla çatışıyorsa yanlış. Mesela adam geldi dedi ki Allah'ın eli kolu parmağı vardır, bizim gibi yürür tutar koşar. Biz dedik ki bunu nereden anladın? Kur'an'a göre. Ne yaptı? Ayet okudu sonra da. Bak bu çok sık yapılan var. yirmi beş tane ayeti peş peşe okuyor adam. yirmi beş ayet ne yapıyorsun? Ne bu yani? Bizim, bak bizim ilmi kitaplarımız hiçbirinde böyle yapılmaz. Adam bir tane ayet alır kitap yazar ona. yirmi beş ayeti peş peşe sıralıyor. Sonra diyor Kur'an'a göre böyle. Sen diyorsun ki o söylediğin şey akılla çelişiyor. Diyor ki senin aklına göre mi konuşuyor? Hayır abi, sen Kur'an'ı yanlış manaya sevk ediyorsun. Bunun alameti de Allah'ın elinin kolunun parmağının olması. Böyle bir ilah put olur çünkü.
Diyor Kur'an'da buna aleyhine delil var mı? Sen gidemiyorsun Kur'an'dan aleyhine delile. Kur'an'da putlar aleyhine konuşan bütün ayetler zaten Allah'ın bir cisim olmadığından bahsediyor. Yani sen Kur'an'a göre dediğinde demek ki Kur'an'ı anlayamıyorsun. Bak o diğer delaletleri göremiyorsun. Dolayısıyla akılla çatıştığında mana yanlıştır. Senin gittiğin mana yanlıştır yani. Bu bunun alametidir. Bunu kastediyor. Hatta bizim e, klasik literatürümüzde akıl nakle mukaddemdir denir. Akıl nakilden önce gelir. Çünkü sen o kaidelerle dine girdin, dini ispatladın. Artık o kaideler çevresinde metni anlamaya çalışıyorsun. Reçeteyi anlamaya çalışıyorsun yani. Diyor ki nakil akla göre ferdir. Fahru Razi devam ediyor. Nakil akla göre ferdir. Akılla ağacın kökünü koruduğun dallara gideceksin. Fer diyorsun artık. Nakil buradadır. Sen önce dini mübini bununla kabul ettin. Nakli doğrulamak için aslı çürütmek hem aslı hem de feri çürütmektir. Yani sen zannetsen ki, mesela şu adam diyor Kur'an'a göre böyle. Sen zannetsen ki diyor bunu doğrulamak için aklı çürütmeye çalışıyorsun. Hem aklı hem dini çürütmüş olursun. Sadece dini çürütemezsin. Ağacın kökü çürüdü mü dalı da çürür çünkü. Mesela bu çok e, bariz bir şey bizde. Mesela e, aynı şeyi söylediğim şeyin tamamında söylüyor. Mesela diyor ki o halde kesin akli delillerin gereğini kabul etmekten başka bir yol kalmaz. Naklin zahirleri, yani nakilden o anladığın lafızdan çıkardığın şeyler ya tevil edilir eğer akılla çatışıyorsa, yorumlarsın yani diğer muhtemel manaya gidersin, ya da anlamları Allah'a tefviz edilir. Ben bunu anlayamadım dersin. Allah bilir doğrusunu. Ben anlayamıyorum bu ayeti dersin. Muradı anlayamadım dersin. Hak olan budur. Bunu Fahru Razi söylüyor. Yani bu söylediğimizi modernist bir şey zannediyorlar. Ee, İslam'ı da şey zannediyorlar. İşte biz e, akli olmasa da teslim olduk. Bu yani akıl kelimesi işte o dejenere edilmiş anlamıyla olduğunda makul. Ben anlıyorum Müslümanların böyle bir dil tutturmasını. Ama klasikte artık biz buraya geçebilecek entelektüel seviyeye de ulaştık Müslümanlar olarak. Çünkü biz şey değiliz. Bir fideist Hristiyan değiliz yani. Mesela bir fideist Hristiyana gittiğinde diyecek ki teslis doğrudur. Ben ona diyeceğim ki kardeş üç tane persona var. Üç tane şahıs var yani. Baba, oğul, kutsal ruh. Sonra diyor ki bu üçü bir şahıstır. Ben üç ayrı şahsın parça bütün ilişkisi olmaksızın bir insan olabilmesini anlayamam. Aslında bu şu cümledir. bir artı bir artı bir eşittir bir. üç eşittir bir demektir. Bunu bir bebek de işleyemez. Hiç kimse de anlayamaz. Bu aklen muhaldir çünkü. Bir dinin doğru olmamasının sebebidir. Bunu mesela bir Hristiyana söylediğinde Hristiyan diyecek ki zaten akılla anlaşılsaydı bu inanç olmazdı. İman olmazdı. Bu da çok yaygın Türkiye'de söyleniyor. Ya mesela işte yakın dönemde adam biraz felsefe metni okuyor. İşte atıyorum şeyde falan da var. Dücane Cündioğlu da çok popüler etti bunu Türkiye'de. İşte akıl başka bir şey, inanç başka bir şey. İnanç işte hurafe olsa da inanç şeydir. İşte akıl başka bir şey söyler falan gibi bir retorik yani. Bunun hiçbir geçerliliği yok. Felsefe aleminde bilinir ki eğer akli bilgiyi ayıracağım, çok dar bir alan çünkü. Bunun dışındaki bilimsel bilgi dediğin, geri kalan bilgiler, gözlem, deney vesaire hepsi gerekçelendirilmiş inançtır. Yani bilim dediğin şey de nihayetinde gerekçelendirilmiş bir inançtır. Burada dine hiçbir epistemolojik üstünlüğü yok. Ben dini kabul etmemi, Efendimiz'e teslim olmamı gerekçelendiriyorum çünkü. Diyorum ki doğru söylüyor ve bunu gerekçelendirdim. Geri kalanı da gerekçelendirilmiş inancım.
Yani namazı iki rekat kılmam aynen bir bilimsel teori kadar rasyonel burada. Dolayısıyla bu işte bir şey inançsa onun zaten akılla uyuşmaması gerekir. Bu Hristiyanca bir sözdür mesela. Çünkü Hristiyanlarda çok yaygın bu. Teslisi teorize edemedikleri zaman adam diyor ki inanıyorum çünkü saçma. Saçma olmasaydı inanmazdım zaten. Bilirdim. Mesela bu halka nasıl yansıyor? Diyor ki inanmak değil bilmek istiyorum. Hani sanki inanç başka bir şey, bir de bilgisi var onun. Bu ikisi birbirinden farklı, böyle bir şey yok. Senin zaten gerekçelendirilmiş inançların var. Bu konuyu bilim konusunda ele alacağız. Göreceksin yani o bilgi dediğin şeyin o kadar da bilgi olmadığını epistemik kriterlerle gittiğinde. Dolayısıyla şöyle bir şey yaşıyoruz Müslümanlar olarak. Biz e, mağlup bir medeniyet olduğumuz için her mağlup galibine özenir. Metinlerin, işte yazılan şeylerin hepsi Hristiyanlıktan geliyor. Yani sen bugün ne öğrenirsen öğren, Almanca, İngilizce bir metne ya da o metni okuyan birine gitmek zorunda kalıyorsun. Dolayısıyla adam Hristiyanca düşünüyor. Ben de söylüyorum mesela Kant felsefesi diyor. Kant felsefesi, Kant anasının dinine gidiyor sonunda. Yazdığı şeyin tamamının sonucu anasının dini. Annesiyle çatışmıyor yani. Annesi Kant'ı görse sen kötü bir Hristiyan oldun demez. Uyumlu kendi tarikatıyla. Dolayısıyla o adamın sistematiğinde düşünüyorsun. Din denilen şey senin için bilgiden ayrı olması gerekiyor falan. Çünkü Hristiyanlıkta bu çok yaygın. Buna fideizm diyoruz. İmancılık yani. Bu imancılık bizde olumlu bir anlam yükleniyor gibi ama öyle değil. Akıldan uzak. Fideist bir imancılık. Hristiyanlıkta çok geniş bir şeye dayanıyor. İşte Tertullian'dan gidiyor, Pascal öyledir, ondan sonra Kierkegaard öyledir. Mesela yakın dönemde filozof dersin. Bu adamın ciddi bir kısmı bu ayrıma ihtiyaç duyuyor. Çünkü Hristiyanlık buna ihtiyaç duyuyor. Ben buna ihtiyaç duymuyorum. Dolayısıyla bizim böyle bir dinimiz yok. Bu hatalı bir şey. Telakki. Şimdi peki mucizeler nasıl akılla çelişmiyor? Yani dedin ki tamam biz bunu aklen gösteririz. Makul, hatta video girişinde ilk söyledim. Biraz şey gibi gelse de insanlara makul olan da olduğunu. Mesela bazen şöyle olur. Bir şey makuldür. Bunu şu an anlayamam ben. Ama bin yıl sonra çok çok kolay anlaşılır. Mesela bunun temiz örneği iki bin onlarda şey tartışılırdı forumlarda biz o zaman yeni şeyken. İşte köpekleri, başıboş köpekleri öldürün diye bir rivayet var, tamam mı? Bu rivayetten insan din çürütürlerdi. E şimdi sokak köpekleri mevzu oluyor. Ben bakıyorum herkes o rivayeti kullanıyor. İslam'a göre de zaten böyle falan diye. <laughs> Şimdi o gün anlamak daha zor. Bugün anlamak daha kolay. Bunu hani makuliyet zemininde yüzdeli bir şeye koysan o, o gün belki yüzde daha düşük gelecekti. Ben orada bile sağduyuya her zaman daha yakın olacağını zannediyorum. Bunun gösterilebileceğini düşünüyorum İslam'da. Şimdi biz önce bir şeyin akılla çelişmesi ve çelişmemesi, bir buçuk videodur akıl diyoruz. Bunu bir tasnif etmemiz gerekiyor. Buraya inşallah hepsini yazarak destekleyecekler. Kopmayın, burası önemli bir şey. Gerçekten bizim bu kelam, akaid, din tartışmaları meselesinde yaptığımız en önemli tasnif burası. Burayı anlamış birisi aslında elinde bir silah almış oluyor. Bu silahı düzgün kullanmayı bilirse de pek çok meseleyi oturtur. Bunu bilmeyen mesela şey oluyor bazen, niye bilim adamları ateist diyor? Çünkü bunu bilmiyorlar. Bu akli tasnif, bilim adamları felsefede iyi değiller. Gerçekten bilmiyorlar yani bu meseleyi. Çünkü bilimin formasyonu çok farklı, felsefe çok başka bir formasyon. Ve biz metafizik sahaya dair bilim adamının kanaatini şey gibi düşünüyoruz. Yani işte futbola dair muhabbeti gibi. Anlamıyor konudan. Şu tasnif önemli bir tasniftir. Birincisi, biz bilgilerimizi epistemik değer açısından sınıfladığımızda ilk bilgi zorunlu bilgilerimiz. Kendisinden kaçınamadığımız, insan olan herkesin hızlı bir şekilde kavradığı ve aksini düşünemediği bilgilerimiz. Mesela Üçgen üç kenarlıdır. Tanım kendi içinde zaten şeyi içeriyor. Bu bilgi kaçınılmazdır. Mesela bütün parçasından büyüktür. Ben bilirim ki bir oda içinde bulunduğu evden küçüktür. Bunu bilirim. Zaruri olarak kavrarım. Birisi dese ki bir odaya girdim evden büyüktü. Bu cümleyi anlamlandıramayız. Bunu hayal de edemeyiz. Evden büyük bir odayı hayal edemeyiz. Çünkü bunu matematiksel olarak da gösterirsin. Bunların ciddi bir kısmı da matematikten çıkarılır zaten. Mesela bir çember çiz abi soluma. İçine köşelerine değen bir üçgen çiz. Bu üçgenin daireden büyük olmayacağını herkes omurilikten bilir. Düşünmesine gerek kalmaz. Mesela iki artı iki dört eder cümlesini biz yüzde yüz doğru biliriz. Mesela yüzde doksan dokuz değildir bunun doğruluğu. yüzde doksan dokuz dersen ben derim yüzde birin cari olduğu bir yer göster bana. yüzde birin cari olduğu bir zaman göster. yüzde birin cari olduğu bir insan göster. yüzde yüz bilgi böyle bir bilgidir. Yere, zamana, mekana göre değişmez. Şahsa göre değişmez. Matematik bilgilerimiz böyledir mesela. beş ile on üç çarptığın zaman çıkan sonuç yüzde yüzdür. Hatta bir Fikret Hoca'nın münazarasında olmuştu ya işte beş yüz kaçı? on üçün beş yüz on üçüncü kuvveti mi ne sormuştu. Karşıdaki de şey diyor işte bilemeyiz. Peki diyor bunu diyor matematik profesörüne sorsa bilebilir mi? Adam diyor ki bilemeyebilir. Matematik böyle bir şey değil. Matematiğin formal yüzde yüz bilgi verdiğini bilmiyor. O yüzden yüzde yüz bilgiyi inkar ediyor. Hayır, yüzde yüz bilirsin. Çarpan bir cihaz bulduğunda onun sonucu bellidir. Değişmez, ihtimalli bir sonuç vermez sana. Dolayısıyla bizim böyle bilgilerimiz var. Bunlara zorunlu bilgiler diyoruz. Kaçınılmaz bilgiler. Bir din bu bilgilerle çatışırsa biz bunun doğru olmadığını biliriz. O yüzden teslis hatalıdır diyorum ya. bir artı bir artı birin bir etmesine inanmanı istiyor. Bu hatalı bilgidir. İnsan bunu tahayyül edemez. Ufak çocuklara söyledikleri videolar var. Mesela üç yaşında çocuğa anlatıyor teslisi. Çocuk işleyemiyor. E niye öyle o zaman diyor. Ama olmuyor diyor. Böyle olmuyor falan diyor. Tamam, çocuk onu işleyemez zaten. Çünkü bilgisayarla çalışmıyor. Bilgisayar uyumlu bir yazılım değil o. İkinci bilgilerimiz muhal dediğimiz bilgiler. Muhal dediklerimiz de bunlarla çatışanlar. Tersleri yani. Atıyorum işte o az önce çember içerisinde üçgen çizdik. Üçgen daireden büyüktür bu üçgen. Bu muhal bir bilgidir. Buna insan anlayamaz, bunu tahayyül edemez. Böyle bir bilgiyi işleyemez. Arada kalan her şey, bütün bilgilerimiz mümkündür. Bu da üçüncü tasnif. Yani yüzde yüzlerin dışında kalan her bilgi de mümkün skalası içindedir. Şimdi bir bilginin değiştiğine, geliştiğine, insanın aksini düşünebildiğine inandığın anda o mümkün kategorisine girer. Mesela güzel bir örnek olması açısından ben şu an bir boğanın kafasının üzerinde ejderha hayal edebilirim. Şu an bunu hayal edebilirsiniz yani. Kafanızı kaldırdığınız anda bunu koyarsınız. Bu mümkündür çünkü. Ama dört kenarlı üçgen hayal edemezsiniz. Hayal etmeye çalışın, edemezsiniz. Gelmeyecek zihninize hiçbir şey. Mümkünle muhali ayıran şey budur. Eğer bir dinde muhal varsa o yan batıldır. Bir dinin muhal olduğunu gösterirsen o din batıl olur. Mesela biz az önce şeyi gösterdik. Objektif akli bir önerme yoktur. Onu muhal gösterdik işte. Muhaldir. Yani bu ya, kesinlikle yanlıştır. Şimdi peki şöyle bir şey gelecek akla. Ki gelmesi lazım, makul bir şey. Ya hocam mümkünün kategoriyi o kadar genişlettin ki Yani çok dar bir alan dışında her şey mümkün oldu. Ya bunların hiçbir bilgisel değer farkı yok, var elbette. Yani yüzde üç olan bilginle yüzde doksan yedi olan aynı değil. Ama mümkünün mümkün olması değişmez. Mümkün her zaman mümkündür. Mesela bin iki yüz yılındayız. Bir adam geldi dedi ki bir gün gelecek bin tane insanı ben Çin'den bindireceğim demir bir gemiye ve İstanbul'a aynı gün götüreceğim. Sen bunu hiç görmedin. Bugün sana denizin yarılmasından daha abes gelir bin iki yüzdeki bir adama. Ama mümkün ve oldu. Mümkün olabilir. Bu statüsü hiçbir zaman değişmez. Mümkün asla olamaz bir şeye dönüşmez. Denizin yarılması mümkün müdür? Resmini bile çiziyorsun. Bak hayal ediyorsun. Resmini bile çiziyor adam. Mümkündür. Kategorik olarak mümkündür. Ateşin pamuğu yakmaması mümkün müdür? Mümkündür. Kategorik olarak bunu hayal edebiliyorsun. Dolayısıyla bunlar bir dini çürütmez. Burada dini muhale çevirmez. Bunlar akılla çatışan şeyler değildir. Hatta biz bunu şöyle tasnif ederiz. Deriz ki aklen mümkün, adeten görmedik. Adet olarak ateşin pamuğu yakmadığını hiç görmedim sadece. Aklen mümkün, adeten görmedim. Hatta bazen şey olur, <laughs> ben geçenlerde şey yapmıştım ya. Yani birisiyle şakalaşıyordum. Aklen mümkündü, adeten de görünür oldu. Zahir oldu yani. Mesela uçak öyle oldu. Aklen mümkündü, adeten zahir oldu. Dolayısıyla burada aslında söylenen şey şu. Ben İslam'da adete muhalif bilgiler görüyorum. Tamam, okey, yani evet. Bir dinde bunu çürütecek hiçbir şey yok. Bu söylediğimde mesela şey zannediliyor bazıları, işte İslam kelamının yaptığı bir tasnif bu. Ee, işte Batı'da böyle ele alınmıyor, işte siz modern felsefe, modern felsefe okuyoruz. Modern felsefede de bu tasnif bu kadar şey değil. Biz daha iyi yapıyoruz çünkü bu işleri. Felsefe işlerini her zaman daha iyi yaptık. Hatta şey derler, Müslümanların felsefelerini öğreniyorlar. <laughs> Böyle diyorlardı. Tabii tabii. Bu işi her zaman biz daha iyi yaptık hocam Batı'dan. Ben zaten Batı'yı şey görüyorum ya. E, Tunç çağında demir icat etmiş barbarlar sürüsü. Gidip orayı burayı işgal edip zengin oluyorlar. Yani o kadar gerçekten. <laughs> Kuzey kavimleri falan iniyor ya mesela, bir medeniyeti harap edip zengin oluyorlar. Sonra ama o medeniyetin tarihi yazılıyor düşün işte. Gotların tarihi yazılmış, Vizigotların tarihi yazılmış. Onlar diyorlar ki biz üstünüz çünkü bu bizim üstün insan olmamızdan kaynaklanıyor falan diye manipüle ediyorlar insanları o güçle. Böyle bir tarihleri var aslında. Bunu her zaman kötü yapıyorlar. Bugün modern bilim felsefesinde mesela bilimin yüzde yüz doğru bir bilgi ürettiğini savunan ben aklı başında birini bilmiyorum. Hiç kimse demez ki bilim yüzde yüz bilgi üretiyor. Çünkü yüzde yüz bilgi üretirse ben alacağım ki e niye değişiyor? Neden yüzdeli istatistik sonuç veriyorsun bana? Neden dünle bugün farklı? yüzde yüz üretseydi değişmezdi. iki artı iki dört değişmiyor. Veya neden diyorsun ki Amerika'da bir deney yaptım, gideyim bu da Antarktika'da deneyeyim. Belki başka bir değişken vardır kuşatamadığım. Bunu demezsin yüzde yüz bilgide. Dolayısıyla bilimsel bilginin tamamı bu mümkün kategorisi içerisindedir. Bunun dinle ilişkisini, dini yorumla ilişkisini, bilimle ilişkisini falan konuşuruz daha detaylı. Ama bunu işlemek önemli. Burada akli bir şey yok. Biz akli dediğimizde bunu kastetmiyoruz en azından. Biz mesela bir dini metinde geçen bir şeyi düşünelim. Hani bir ihtimalli yüzdeli bir şeyden bahsettik ya. Dedik ya tamam ya ateşin pamuğu yakması bizim çok sık gördüğümüz, istisnasında çoğu insanın görmediği bir şey. Hani fiziksel ortamı değiştirdiğinde, pamuğu ıslattığında falan değişebilir ama Neden buna inanalım o zaman? Daha makul olanı seçerim. Ama daha makul değil ki bu. Yani ben burada benim kafamdaki, zihindeki şey şu. Bir adam diyor ki, e, mesela önerme sıralamasına koyalım abi sırayla yazıp. Kur'an'da mucizeler nakledildi. Benim kafamdaki şu, peygamber doğru söyler. O halde bu mucizeler olmuştur. Benim kafamdaki şey bu. Ben ortadaki önermeyi, yani peygamber doğru söyler önermesini ispatladığım anda bu benim için zaten makul bir inanç olur. Yani ben peygamber doğru söyler önermesini, o yüzden diyorum bunu ispatlamadan bu konuşulmaz diye. Bunu ispatladığımda gayet makul bir şey benim için. Diğeri ne diyor mesela? Eğer hiç bu konu tartışmayı peygamberlik çürütmek sadedinde kullanacak olsa diyecek ki Kur'an'da bu mucizeler var. Bu mucizeler muhaldir demesi lazım. Muhal yani akıl dışıdır. Akıl bunu reddeder. O halde Kur'an hatalı bir kitaptır. Peygamber doğru söylememiştir. Getirmeye çalışan yer burası. Orta cümleyi ispat edemez işte. Muhal dediğimiz bunun yüzde yüz bilgi ürettiğini iddia etmesi lazım. Ateşin pamuğu yakması yüzde yüz kesin bir bilgidir. Değildir. Bunu bilim felsefesinde kimse kabul etmez. Dolayısıyla karşıdaki ne çürüttük az önce. O doğru değil. Bizim de ispat etmemiz gereken şey peygamber doğru söylemiştir. Bunu ispat ettiğimiz zaman konu bizim için aslında gayet rasyo, mantıklı bir yere gitmiş oluyor. Peki şöyle bir şey gelebilir. Bu makul bir soru bence. Mucize deyince kardeş sen yani dini ispatlar bir şey kastediyorsun. Sen şu an dini ispatlamıyorsun, dini savunuyorsun. Yani ateşin pamuğu yakmasının dini çürütmeyeceğini söylüyorsun. İbrahim Aleyhisselam örneğinde gittiğinde. Ama sen buna mucize dedin, bana bir ispat, nerede bunun ispatı? Bu makul bir soru. Yani bence kelimenin çünkü anlamında bazen şey oluyor. E, dezenformasyon yine şey olduğu için insanın zihnine yüklediğinde mucize kelimesi, ben diyeceğim ki mesela sokaktan bir adamı çevireceksin. Sen neden Müslümansın diyeceksin. O diyecek ki Hazreti Musa çünkü denizi yardı. Şimdi böyle mi ispatlıyor insanlar sokakta? Çünkü Hazreti İbrahim ateş attılar ve yanmadı. Ama mucize kelimesi böyle bir şey imliyor gibi. Burada kelimede problem var. Yani mefhumda problem yok. Yoksa Müslümanlar da tutup Kur'an'da geçen mesela eski peygamberlere ait kıssalardaki mucizelerden veya helak e, ayetlerinden dini ispatlamaya çalışmıyorlar. Bu aslında onların kabul ettikleri bir şey. O dönem yaşayan insan için de bir mucize. Biz de buna iman ediyoruz. Ama biz mucize dediğimizde peki kastettiğimiz içi dolu bir şey var mı? Yani dini ispatlayan mucize dediğimizde bizim düzgün de bir mucize tanımı yapmamız lazım. Dinin içine de girebilelim yani. Dolayısıyla bunu, e, mucizeleri ve mucizelerin tasnifini bence bir sonraki videoda yapalım çünkü uzun bir konu. Mucize dinini nasıl ispatlar? Kendinize bakın. Selamünaleyküm.
Y C D Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Bildiğin Gibi Değil sona erdi.